Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hem Bitcoin analizi yapacağız hem de altcoin'ler hakkında bir şeyler söyleyeceğim sizlere. Öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Geçtiğimiz videoda kanalın izlenmelerinin düştüğünü ve birazcık yorum ve beğeni olarak destek istemiştim sizlerden. Çok güzel destek verdiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda bu videoya da yine aynı şekilde destek vereceğinizi düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar durumlar tahmin ettiğimiz gibi gerçekleşiyor. Sizlere söylemiştim bu 49.000'in kırılımından sonra bu kısımda biraz yatay dönmemizi hem aslına bakarsanız tamam Bitcoin için kırılım gelse daha da güzel olurdu. Fakat şu anda altcoin'lerde bir tık fırsatlar veriliyor. Bunun sebebi de Bitcoin burada yatay seyrederken bu gördüğünüz kısımda altcoin'lerde ralliler yaşanıyor. Bunun sebebi de dominans endeksiydi. Belki de kanaldaki en güzel tahminlerimizden bir tanesi dominans endeksindeki 44.08'in kırılımının, hemen dominansımızı açalım. Dominanstaki 44.08'de büyük bir kırılım gelecekti. Hatırlarsanız ben bunu sizlere sürekli söylemiştim. Şurada 44.08 şu civarlarda bir kırılım lokasyonumuz vardı. Bunun aşağı yönlü olan kırılımında ciddi bir rally beklentisi söylemiştim sizlere altcoin'lerde. Bu şu anda zaten gerçekleşiyor. İşler güzel gidiyor. Fakat şu anda dominans endeksinde bir tepki geldi Bollinger bandından. Bu sebeple bir süre sonra tekrardan devam edecektir yoluna diye düşünüyorum ben. Bitcoin'de de işler güzel gidiyor. Dediğim gibi şu anda senaryolar olumlu. Birazdan zaten Total Market Cap'e genel bütün altcoin'ler hakkında konuşacağım. Total Market Cap'e bakıp bunu kendi tuttuğunuz altcoin'e de yorumlayabilirsiniz. Öncelikle Bitcoin'de kırılım gelmiyor arkadaşlar. 50.477'nin kırılımı hala daha gelmedi. Buradaki kırılım ve bunun akabinde aslında bakarsanız bizim beklediğimiz asıl kırılımı sizlere söylemiştim. Burada görmüş olduğunuz yaklaşık olarak 50.500 bandı. Hemen şuraya atalım destek direnç seviyemizi. Burada artık şu 46 da önemli. Bunu da unutmamak lazım. Şu trendi çektik mi buradan? İkili dip formasyonundan sonra şu anda yataya bir süre bağlanabiliriz. Burada 49.000 ile 50.500 bandı arasında yatay seyredebiliriz. Buranın kırılımı ilk önümüzde 51.450 direncini getirir. Ben asıl büyük yükselişlerin yani bir sonraki Bitcoin rallisi belki de ATH beklentilerinin 51.450 yukarı yönlü kırıldıktan sonra gelebileceğini düşünüyorum. Hem Total Market Cap'te de buna eşdeğer de bir seviye var. Bunu da birazdan sizlere söyleyeceğim. Bitcoin'de durumlar böyle. Dediğim gibi nasıl bir yol izlenmeli? Benim şahsi fikrimce burada şu anda direnç seviyesinin kırılımını beklemek mantıklı olur. Veya yeni alım yapacaklar için öncelikle bir 49.000'de tutunduğunu görelim. Yani 49.000 aşağısına kırılabilir. Buna dikkat etmek lazım. Şu anda pek çok zamandır söylüyorum sizlere. En güzel 46.481 lokasyonu aslında bakarsanız. Kilit bir lokasyon. Burası en güvenli alım lokasyonu gibi şimdilik yakın seviyelerde öyle duruyor.
Hemen dominans endeksi hakkında konuştuk. Bir tepki gelebilir yukarı yönlü, dikkat dedik. Şimdi total market cap. Total market cap arkadaşlar, Total 2 dediğimiz bizim bu grafik bütün altcoin'lerin aslında total market hacmini gösteriyor. Bitcoin harici bütün coin'lerin. Buna bakmamız neden önemli? Bildiğiniz gibi altcoin'lerde eğer bir yükseliş gelecekse veya geliyorsa bu genellikle pek çoğunu da beraberinde getiriyor. Bunun sebebi total market cap'teki bu grafiğin çok olumlu gitmesi. Ben burada 1.19'un kırılımında çok sert yukarı gideceğimizi söylemiştim. Umarım bunları değerlendiren arkadaşlar oluyordur altcoin'lerde. Pek çok altcoin verdik. Bunlar da yavaş yavaş hedeflerine gelmeye başladılar. 1.19 seviyesinin kırılımında bakın boğa prensibi nasıldır? Yukarı sert bir hareket, daha sonrasında akümüle, tekrar sert hareket, daha sonrasında akümüle. Eğer dominans endeksi izin verirse bizlere bir sert hareket daha, daha sonrasında akümüle ile birlikte 1.43'lere artık dayanacağız. 1.41'lere pardon. Buradaki 1.41 çok kritik, kritik lokasyon. Ben sizlere hatırlarsanız şuradaki dikdörtgeni üstüne basa basa söylemiştim. Buradaki dikdörtgenin yukarı yönlü kırılımında altcoin'lerde yeni ATH'lar bekliyorum demiştim sizlere. Çünkü şu ana kadar Total Market Cap'e bak, Total 2'ye baktığımız zaman bizim Total 2'deki ATH'ımız şu an içinde bulunduğumuz zamana denk geliyor. Fakat pek çok altcoin'de biz hala ATH görmedik. Bunun sebebi geçtiğimiz sefer bu civarlardayken arkadaşlar Bitcoin 65.000 bandına kadar rekor kırmışken şu an biz Total 2'de yine buradayız. Fakat şu anda baktığınız zaman Bitcoin'deki değer aşağı yukarı 50.000 bandlarında. Bu da 15.000'lik bir fark demek, yani %30'luk bir fark demek bu. Bunun sebebi şu an bize bu ne gösteriyor? Şurada görmüş olduğunuz grafik bizlere gösteriyor ki altcoin'lere olan ilgi geçen rally'e göre şu anda daha fazla. Yani Bitcoin almak yerine insanlar daha çok altcoin'leri tercih ediyorlar gibi gözüküyor. Buradaki şu devasa çanağı görüyorsunuz. Bu çanağın kırılımında asıl işleri bekliyorum sizlere demiştim. 1.41 kırılımında pek çok altcoin rally yaşayacak yukarı yönlü ve ATH'lar pat pat peş peşe gelecektir diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle. Kısaca istemiş olduğunuz altcoin'lere bakalım. DOT. Şimdi DOT tam olarak çanağımızın bizim kilit lokasyonunda. Buradan aşağı yönlü direnç yediyse eğer ilk beklentimiz bir fincan kulp oluşturmasıdır. Şu anda çanağımız var elimizde çünkü. 33-320 civarlarının kırılımında yukarı yönlü ciddi işler gelir diye düşünüyorum ben. Çünkü burada baktığınız zaman burası sert hareket lokasyonu. Sert hareket lokasyonu nedir? Bazı coinlerde kritik noktalar vardır arkadaşlar. Mesela DOT için bu nokta görmüş olduğunuz 33. Eğer buranın kırılımı geldiği zaman hızla kendini yukarı taşıyor. Veya buranın kırılımı aşağı yönlü geldiği zaman bu da sert bir aşağı harekete sebep oluyor. Burada baktığımız zaman görüyorsunuz ne zaman 33-327 yukarı yönlü kırılmış, sert bir yukarı hareket. Ve daha sonrasında çok güzel destek lokasyonu oluşturmuş zaten. Bu yüzden kuvvetli bir direnç şu anda direnç hattı görevi görüyor. Burada tekrardan gelen bir kırılımda tekrardan tepeye taşımış kendini. Burada geri çekildikten sonra buranın tekrar kırılımında tekrardan bir ATH seviyesi yapmış. Yani 33-327'nin DOT için ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz.
33.327'nin kırılımı geldikten sonra DOT için yeşil ışıklar yanar diye düşünüyorum ben. Eğer burada direnç devam ederse, yani burayı kıramazsa bir fincan kulp oluşturması muhtemeldir diye düşünüyorum. Bunu da gözden çıkarmayın. Hızlıca Neo'ya bakalım. Neo çok istediniz benden. Şimdi Neo'da hatırlarsanız şu lokasyondan bahsetmiştim sizlere. Buradaki dikdörtgen alandan. Bu yaklaşık olarak mobilden izleyenler için söyleyeyim hemen. 62.83 ile 57.92 arasındaki bu alan. Buranın kırılımı Neo'da asıl yükselişi getirir diye söylemiştim hatırlarsanız sizlere. Neo'da bizim hedefimiz geldi neredeyse sanırım. Burada bir çanak eğrisi biz ilk Neo'yu paylaştığımızda yaklaşık olarak bu seviyelerdeydi. Şu anda çanak hedefi aslında bakarsanız gelmiş burada Neo'da. Bir sonraki sert hareketini benim tahminimce burada güzel bir ikili dip var bu arada. Kısa vadede burada güzel bir ikili dip oluşturmuş. Tekrardan 62.83'ü deneyecek gibi gözüküyor. Aynı kritik lokasyon. Bunlara bundan sonra videolarda kritik nokta diyeceğim arkadaşlar. O yüzden neyi kastettiğimi bunu söyleyince anlayın. Kritik nokta 62.83 çünkü bunun kırılımında çok sert yukarı hareket, aşağı kırılımında da çok sert aşağı hareket görüyoruz. Bu sebeple buradaki 62.83 şu dikdörtgen alan aslına bakarsanız riskli de olsa stoplu bir şekilde alım lokasyonudur. Çünkü buranın yukarı yönlü kırılımında bir daha alım fırsatı vermeyebilir Neo. Sert şekilde hareket edebilir. Güzel bir ikili dibi var. Kısa vadede RSI seviyesi güzel. RSI'de bir çanak söz konusu. Bu da güzel bir haber. Şu anda olumluya gidiyor aslında bakarsanız işler. Bir tık yatayda evet. Fakat dediğim gibi 62.83 kırılımında ciddi işler yapacaktır diye düşünüyorum ben. Hemen istediğiniz farklı coinlere bakacağım. Ne istemiştiniz? Ripple istediniz ve Ripple'a bakalım şimdi. Şimdi Ripple'da arkadaşlar sıkışma geldi. Yani Ripple'da şu çanağın tamamlanıp kırılması için 1.30. Fark ettiyseniz pek çok söylediğim pek çok altcoin'de diyorum ki çok kritik bir nokta var. O noktanın kırılması lazım. Bu total market cap'ten dolayı kaynaklı olan bir şey arkadaşlar. Bildiğiniz gibi az önce baktık ya Total 2'ye. Total 2'de 1.41 kritik noktası kırılınca ciddi yükselişler gelecek demiştim. O 1.42'nin kırılımı demek pek çok altcoin'deki şu çanakların yukarı yönlü kırılımı ve kritik lokasyonların aslına bakarsanız yukarı yönlü kırılımı demek. Bu da bizlere yeni ATH'lar getirecektir diye düşünüyorum ben. Ripple'da 1.30 seviyesinin yukarı yönlü kırılımı onaylandıktan sonra günlük bazda güzel bir tepki, güzel bir hareket alır. Onun dışında RSI'de bir ikili tepe oluşturmuş, birazcık aşağı çekilmiş. Şu anda tekrardan yukarı yönlü hareketlenebilir. Bu yüzden bu da güzel bir fırsattır. Bunların hepsini aklınızdan çıkarmayın. 1.30 seviyesi de Ripple'da kritik noktamız. Bunların üstü zaten alım sinyalleridir. Ben bunların haberlerini geldiği zaman sizlere de vereceğim. Bu sebeple kanalı takipte kalmayı unutmayın. Beğenin ve yorum atın, destek verin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.